Evet, yine yeniden merhabalar. Keşif Şahane kanalımıza hoş geldiniz. Bambaşka bir arka planla sizi karşıladık. Çünkü normalde çekim yaptığımız yer tıklım tıklım dolu, inanılmaz bir ses var. Burada da birazcık öyle. Şu anki duruşlarımız aslında arkamızdaki insanları kapatmak için, lütfen yanlış anlamayın. Video boyunca da böyle sabit durmaya elimizden geldiğince gayret göstereceğiz. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Çarşamba günü olduğu için de salı günü yayınlanan Bahar'ın bölüm yorumunu beraber yapacağız. O yüzden bir an önce
Başlayalım.
Evet efendim, zaten geçen haftadan da konuşmaya, yani şey söylemiştik. Önceki videolarımızda biz şey yapıyorduk. Uyarlama dizisi olduğu için orada olanları buraya göre tahmin edip söylüyorduk ama artık öyle bir kısım yok. O yüzden sonuna kadar videomuzu izlerseniz çok seviniriz. Şimdi öncelikle nerede bitmişti? Evren'le Bahar'ın öpüşmesinde bitmişti bölüm zaten. Tam orada bize bir final verdiler. Bu bölümde, yeni bölümde oradan başladı. Bahar ve Evren'in aşkı böylelikle başlamış oldu. Bahar'ı bu bölümde yine geçen bölüm olduğu gibi ben çok sevdim bu arada. Çünkü eski izlediğimiz Baharlar gibi hala olmaya devam ediyor. Bahar'la Evren'i zaten uzun zamandır bekliyorduk. Sonunda bu oldular ama tabii ki Bahar'ın yine işler yaşanıp bittikten sonra belli başlı senaryoları oluşmaya başladı. Kendi kendine inkar etme durumları aşama aşama bunu dizide de gösterdiler zaten ama yine de bir yandan da evrenden kopamıyor. Öte yandan Timur ve bunu gördüğü için başhekimin adını unuttum. Süreyya. Süreyya da bunu gördüğü için kendi içlerinde, ki geçen videomuzda bunu söylemiştik, onların arasında.
Aynen. İkisinin arasında bir işbirliği bir şey olacak diye ki bu bölüm oldu.
Evet. Evet, bu bölüm oldu. Bu bölüm oldu. Öyle bir şey başladılar ve bunu bir güzellik merkezinde planlamaya başladılar Timur'la beraber. Şöyle Süreyya'dan da Timur'dan da haz etmiyorum. Ama haz etmemem güzel bir şey çünkü gerçekten karakterler öyle açığa çıkıyor ki o yüzden haz etmiyorum. Timur aynı bildiğiniz gibi Timur. Yani kılık kıyafetini değiştirdi, kendine o kadar şey yaptı ama Yalan Dünya'nın birkaç videoda aynen bir altın semer diye bir şey var.
Altın semer diye bir şey var. <laughs>
Bir de Yalan Dünya'nın birkaç şeydir bir reels'ı önüme düşüyor. Tülay'ın bir lafı.
He, aynen.
İşte turşu da yapsan, cacağı da koysan, dizide de onu demeyeyim de yani o anlamda değil, karakter için söylüyorum. Hıyar, hıyar yani bir noktada. O yüzden Timur tam olarak benim için bölüm boyunca aynen <laughs> Tülay'ın çıkar.
Tülay'ın çıkar.
Tam benim için o şeyi aklıma getirdi dizi boyunca yani gerçekten. Ve tabii onları gördükten sonra içti içti Rengin'le evlenme kararı aldı ve Rengin'le evlenme teklifi etti. Rengin de hemen bütün sinirini unutup kabul etti.
Zaten aynen. Dünden bekliyordu.
Aynen, dünden bekliyordu. Daha sonrasında tabii ki bir Seren'in de hamilelik durumu söz konusu, bir yandan da o devam ediyor. Planlamalar, programlanmalar yapılırken o devam ediyor. Bahar tamamıyla bir anne edasıyla sahip çıkıyor.
Seren'e sahip çıkıyor. Tabii Aziz Uras'ın hiçbir şeyden haberi olmadığı için Seren'in de davranışlarına bir anlam veremiyor ve Seren de kararsızlık içinde. Şeyden çok hoşlandım bu arada. Bunu ilk şey videomuzda da söylemiştik. Yani bir önceki bölüm videomuzda da söylemiştik. Bahar gerçekten karakteri gereği öyle bir şey sergiliyor, yani bunu yapıyor. Seren'e sahip çıkıyor. Timur'un da az da olsa öyle bir medeniyeti göstermesi gerçekten hoşuma gitti. Daha sonrasında zaten bunu beraber de konuştular falan filan derken kararı onlara bırakmaya karar verdiler. Ama bir yandan da bir İngiltere başvurusu yapılmış, yurt dışı başvurusu yapılmış ve onun sonuçları bekleniyor. Seren tam bu noktada ne yapacağını bilemezken bir de Aziz Uras'a çıktı. Tam yani bunu söylemek istemezdim ama Bahar ve Timur'un karması yaşanıyor ne yazık ki.
Aynen.
Ama umarım ne sonları ne de başlangıçları onlar gibi olmaz ilerleyen zamanlarda.
Şey sahnesini sevdim bu arada. Süreyya ve Timur'un aynen güzellik merkezindeki sahnelerini sevdim yani.
Güzellik merkezi.
Komik.
Komik komik.
Timur'un böyle bir şeyi var.
Saçma sapan şeyler.
Saçma <laughs> sapan hareketleri var. Genel olarak şeyde bir böyle bir nüktedanlık var zaten. Yani bütün replikler böyle bir nüktedan.
Evet.
O güzel. Komik olması.
Evet.
Yani birazcık hani o kadar da komedi dizisi diyebilecek kadar mı? Yani bir tık diye denilebilir ama hani şey olarak da tamamen komedi mi?
Değil. Ben
O da değil.
ama kendilerini çok güzel izletiyorlar.
Genel olarak iyiydi.
Genel olarak aynen ben de çok beğendim ve inşallah böyle devam etmesini istiyorum ve ayrıca geçtiğimiz sezonda böyle bir bunun sıkıntısını yaşıyorduk mesela. YouTube'a geç düşüyordu ama şimdi 2 dakika içerisinde hemen düşüyor.
Aynen.
Umarım böyle devam eder. Böyle çok rahat oluyor çünkü. Bir yandan da tabii Eylem'le beraber de Süreyya arka taraftan Bahar için bir şeyler planlıyor. Eylem'i de yeni gözüne kestiren Uğur karakterimiz var. Niyeyse şöyle bir vibe aldım. Gerçekten Eylem de Uğur'a bir yerden sonra aşık olacak ve bu sefer o ikisinin aşkını göreceğiz diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum aynen.
Bunu ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Böyle olursa
Yani saçını sarıya boyatan kesinlikle şey Doruk.
<laughs> aynen. O videonun o iddianın sonunda saçını gerçekten boyayacak olan o şey Doruk. Onun da zaten artık cherry'si var.
He, aynen.
Yani eli lezzetli cherry'si hakim. Onlar da böyle bir tatlı oldu bu arada gözümde. Yani baktığın zaman yan karakterlere de böyle şeyleri yapılması hoş.
Doruk'u hiç sevmiyorum. Doruk'u sevmiyorum.
Ya Doruk, o şeyden dolayı sevmiyoruz ama düzeldi, onu düzelttiler. Artık eskisi gibi bir şey yok. Ben seviyorum Doruk'u. Tatlı geliyor bana.
Sünepeleniyor. Sürekli sünepeleniyor yani.
Aynen. Ama şey çok hoşuma gitti. Seren'e direkt gelip tatlı tatlı, "Aa, sen hamilesin değil mi bana bu yüzden işi" diye şey yapması çok tatlıydı.
Ha evet. Serenli kısmı güzeldi.
Ama sır tutamıyorsan bunu niye devam ettiriyorsun yani?
Onun dışında bölüm genel olarak güzeldi. Bahar'ın sadece bir noktada bu kadar önce çocuklarının mesela çocuklarına böyle bir şey olursa, yani Evren benim hayatıma girerse ne olur ki gibisinden konuşmasında çocukların Evren'e karşı olan tavrı geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Hiç hoşuma gitmedim.
O ya manasızdı.
Aynen, kesinlikle manasızdı. Ve yani bir şey yapmadı Evren size ve çok iyi vakit geçirdiniz. Sadece babanızın durumundan dolayı ki babanız onu aklamışken neden hala böyle bir şey düşünüp kabullenemiyorsunuz ki babanız bir başkasıyla beraber yaşıyor, hayatını devam ettiriyor.
Hala yaşıyor.
Bunu da görüyorsunuz.
Evliyken de yaşıyordu.
Yaşamıştı.
Ama Timur'a bir şey yok. Sanki Bahar öylesine boşamış.
Öyle boşanmış, hiçbir şey yokmuş aralarında ve öylesine devam etmişler gibi davranıyorsunuz ama çocuklar böyle çocuklar değildi mesela. Umarım da böyle devam etmez. Bu sadece böyle bir garip bir sancıdır ve geçer. Evrenle olan ilişkileri de güçlenir diye düşünüyorum şu raddeden sonra. Çünkü geçtiğimiz sezonda böyle bir şey yoktu. Hani mesela burada da öyle bir sıkıntı var. Umarım o da en kısa zamanda düzelir.
Yani genel olarak iyi ama bence hani şey kısmı bir tık bende beklentimin altında kalıyor yani. Sonuç olarak hepsi doktor ve bütün olaylar şeyde geçiyor, hastanede geçiyor çoğunluğu falan.
Hı hı.
Ama asla işte bunu ben geçen sezon da söylemiştim.
Hasta görünüyor.
Asla doktorluk yaptıklarını görmüyoruz. Hiçbir vaka gelmiyor.
Gelmiyor.
Vaka gelse işlenmiyor falan böyle. Geçen sezon öyle olmuştu. Yani biraz daha onun üstünden sonra yani hem doktor ve vaka izlesek, ondan sonra da aile hayatları bir yandan böyle parça parça da onları izlesek akış olarak daha güzel olur bence. Yani böyle hani çerez bir dizi. Evet güzel akıyor, izleniyor.
Evet.
Geçen sezon son bölümler yani izlenmiyordu benim açımdan şahsen.
Hı hı.
Ama yani şey olarak biraz daha böyle hem doktorluk yaptıklarını görsek, böyle bir vakayla uğraşsalar, o vaka işte kendi hayatlarıyla yani biliyorsunuz hani doktor dizilerinin geneli öyledir yani.
Hı hı.
O tarz olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bunlar sürekli hastanede dolaşıyor.
Dolaşıyor.
Yani kimse hiçbir şey yapmıyor falan. Öyle olsa daha keyifli izlenir. Şu anda güzel bence. Geçen sezon son bölümlerine göre gayet güzel iki bölüm izledik. Ama dediğim gibi olsa bence çok daha keyifli izlenir yani.
Hı hı. Evet öyle. Ben artık şey olarak düşünüyorum. Şimdi Timur da geri döndü, Evren de geri döndü.
Aynen.
Ben bu saatten sonra işte umarım yine de olursa geçen sezonki gibi olmaz. Çünkü geçen birkaç bölüm mesela sonra o vakayı görmüyorduk.
Hatırlamıyordum.
Hatırlamıyorduk. Bir anda tekrardan hatırlıyorduk ama bu sefer tüm herkes şu an hastanede. Ne olursa olsun bölünme gibi bir durumları söz konusu olmayacak. En azından işteyken. Ve Timur ve Evren'in gelmesiyle beraber zaten bütün asistanlar da orada. Artık iyi vakalar izleriz diye düşünüyorum. Ama izlersek dahi geçtiğimiz sezon gibi olmazsa ve en azından unutmadan devam edebilirsek daha keyifli dediğin gibi olur. Onun dışında tabii ki şeyi anlamadım ama yani Süreyya'nın öyle bir kutlama yapmasını, ona plaket vermesini, yani aynen saçını başını falan o kadar şeyini gerçekten bir anlam veremedim.
Süreyya'nın elbisesini.
Ama yaptılar. Tabii bir şekilde yani bir noktada da böyle şeylerle de birleştirmeleri lazım aslında tüm karakterleri diye düşünüyorum. Sonuçta Rengin de geldi. Orada evliliklerini ilan etti.
Yani o neydi ya?
İşte yani
Yani bak aynı o sahneleri beraberinde izledik ya. İşte Parla eve geldi ve Umay'a işte burası bizim evimiz aslında, çünkü parasını annem ödedi dedi.
bizim evimiz aslında gibi dedi.
Pardon da Nevra'nın borcunu ödediniz.
Evet.
Bahar'ın borcunu ödemediniz. Bu bir. İkincisi aynı tavır Rengin'in Bahar'ı görünce elini tutup merhaba demesi.
Merhaba
Ne denir ki buna, hani tam olarak demek istediğim kelimeyi bulamıyorum ama yani sırf Bahar görsün diye işte orada Bahar var, işte herkes var diye evleneceğiz diye söyledi.
diye evliliği.
En çok alkışlayan Bahar'la evrendi yani.
Evrendi.
Hani siz uzak olun, onlar için yeterli.
Evet. Ne olursa olsun kesinlikle.
Ama yani Timur hem öyle diyor Rengin'e hem Bahar'ın peşinde koşuyor.
Hem öyle.
Yani senin şu anda şey yapmaya çalıştığın adamın kim olduğunu öğren ve vazgeç yani.
Evet. İlk fiyaskosu Timur bunu ilk söylediğinde biz el ele gireceğiz. Öyle istiyorum Timur demesiydi. Ben onu dedikten sonra yani zaten öyle bir şey bekledim. Ama Rengin bak. <laughs> Rengin. İlk sezonda da çok hoşlanmıyorduk. Var olan durumundan dolayı da hoşlanmıyoruz ama bir kadın olarak şunu söylemek isterim ki var olduğun durum içerisinde sen başka bir karakterken şu an bambaşka bir yere evrildin. Timur tümörlüğünü sana da gösteriyor ve bunun farkında değilsin. Umarım en kısa zamanda bunun farkına varır. O tümörden kurtulursun. Biraz da bırakın da bu kendi kendine bakalım yaşabiliyor mu, hayatta kalabiliyorlar mı onları görün.
Aynen.
Annesinin perhizini, kendi yemeğini, içmeğini, kıyafetini, osunu busunu da kendi düşünsün. Bakalım hayatını idame ettirebiliyor mu? Ama göreceksiniz ki öyle bir durumda hayatını idame ettiremez duruma düşecek. O zaman kendinizin nasıl bir şeyin içinden kurtulduğunu da göreceksiniz. Bak Bahar kurtuldu mesela. Öyle düşün bunu. İnsan sevgisi şeyi olabilir çocuklarına karşı ama ne olduğunu görüyoruz. Yani gerçekten bir tümör gibi davranıyor. Evet.
Ben Gülçiçek ve Nevra kavgasını çok beğendim bu arada.
<laughs>
Ve orada müdür geldi tabii.
Evet.
Müdüre karşı tavırları da yani sanki öğrencilermiş aynen gibi davranıyorlar.
Öyle davranıyorlarmış öğretmenim.
Bence orada da bir aşk, bir şey olacak diye düşünmekteyim müdüre karşı.
Olur mu?
İşte Nevra zaten belli etti rengini belli etti.
Aa, ben de aynen
Daha sonra işte hani böyle müdür belki Gülçiçek'ten hoşlanabilir gibi bir şey bekliyorum.
hoşlanabilir.
Orası güzeldi ama bir daha Umay ve Parla kavgası izlemek istemiyorum.
Evet.
Korkunç.
Kesinlikle.
O ikilinin birbirine laf sokması, bu kadar cringe bir şey yok.
Çünkü bir de zaten öyleler ya küçükler. Ama şey yaptığın zaman izlenmiyorlar ama bir de ne olursa olsun Parla da hani biraz daha şey bir karakter olmasına rağmen ikisini bir arada, yani daha tatlı hallerini görmüşken arkadaşlıklarında en azından şu an kardeşliklerini öğrenip böyle bir şeye girmeleri hiç hoşuma gitmiyor yani benim, ne olursa olsun.
Ya hiç tatsız ya. Aynen. Yani ikisi de durduk yere annesini suçluyor.
Evet.
Annesine yani Parla mesela Umay'a sanki öyle değilmiş gibi davranıyor ama evde de annesine dar ediyor.
Evet.
Umay zaten annesine dar ediyor.
Dar et. Burada
Burada hayatı dar etmeniz gereken kişi Timur.
Evet.
Bunu başından beri biliyorsunuz. Niye öyle bir şey yapmıyorsunuz?
Biliyorsunuz. Evet.
Ya ben işte ergenliklerine veriyorum onu. Geçen şeyde de söylemiştim.
Yani.
Hani böyle bir eserekleri geliyor gidiyor falan filan. Ondan dolayı olabilir.
Ama umarım en yakın zamanda bu geçer. Çünkü öyle değiller ve o hiç hoşuma gitmiyor. Onlar da tatlı olsun. Bu hikayede üzülenin Timur ve Nevra Sultan olmasını istiyorum. Çünkü bunu hak ettiler yani, ne olursa olsun.
Nevra Sultan.
İnsan yaşattığını yaşamalı. En azından biraz da olsa yani burada da görelim diye düşünüyorum. Tabii o kutlamanın sonunda en sonda da bütün strese dayanamayan Seren'in bir rahatsızlığı meydana geldi ve şakkadanak söyleyemeyen kız 5 kere ben hamileyim dedi Aziz Uras'a.
Aynen.
Ya böyle öğrenmesini istemezdim. Bu kadar kötü bir şeyle öğrenmesini istemezdim açıkçası.
Aynen.
Daha tatlı ve sakin bir ortamda öğrenmesini tercih ederdim ama kısmetleri böyleymiş.
Aynen ama Aziz Uras çenesini tutsaydı çok daha önce öğrenirdi.
Çok da iyi olacaktı aynen. Ama maalesef öyle bir karakteri Aziz Uras da değiştiği için göremediğimizden ne yazık ki böyle bir şey oldu ama hemen arkasına fragmanı verdiler.
Aynen. İkiz bebişler geliyormuş.
O da güzel bir detay. Evet, ikiz bebişler geliyormuş. Bahar'ın korkulu kabusunda da tuttuğu iki tane bebek onlarmış.
Aynen. Aynen.
Onun da şeyini görmüş olduk. Bu arada ben o sahneyi de çok beğendim. Çok komikti yani benim için.
Kabusu.
Aynen kabus.
Ha, evet komikti.
El alem bir yandan, şey bir yandan. Bir de tam bence gündelik hayata çok çok da değinen bir şey ve Bahar'ın böyle şeyleri, mesajları vermesini ben gerçekten seviyorum yani ne olursa olsun. El alem ne diyor, annesi ne diyor, arkadaşları ne diyor, çevresi ne diyor. O çok güzeldi. Fragmanda da görüyoruz ki ikiz bebekleri geliyormuş. Bunu öğreniyorlar. Tatlı tatlı birbirlerine sarıyorlar. Bahar yine sahip çıkıyor. Bundan sonra top Aziz Uras'ta, artık o ne yapacak, neye karar verecek, onun kariyeri.
Aynen ya ama umarım kendi feda eden kişi yine Bahar olmaz.
Umarım.
Seren de olmaz. Aziz Uras otursun çocuklarına baksın.
Umarım. Baksın yani, evet.
Ya da Nevra baksın ya.
Ay evet. Bu zamana kadar bakılmamış.
Nevra baksın. Gerçi Gülçiçek falan var. Onlar da Gülçiçek bakar.
Aynen, Gülçiçek kesin bakardı ama gerçekten dediğim gibi ne Bahar'ın ne Seren'in öyle bir şey olmasını istemiyorum yani.
Nevra baksın.
Ama İngiltere'yi fırsatını Aziz Uras kaçırır mı? Kaçırmalı mı? Şimdi kaçırmamalı.
Ya
Ama işte
kaçırıversin ya. Öyle bir şey olabilir mi? Bir zahmet onu da kaçırsın. Başka zaman yine yakalar genç daha.
yani bilmiyorum artık o ne düşünecek, nasıl böyle bir şey yapacak.
Ya da 2-3 ay gitsin gelsin. Bir yıl biraz uzar.
<laughs> Bir yılı tamamlamasın. Bilmiyorum artık oraları da geçtiğimiz bölümde Aziz Uras'ın ve Seren'in sahneleriyle beraber nasıl bir karar verdiklerini düşünecek ama bu konunun uzayacağını düşünmüyorum. Net bir kararlar olacaklarını düşünüyorum.
Evet çok uzamaz.
Bölüm genel anlamda böyleydi. Birazcık böyle çok yakından ve dura dura konuştuğumuz bir <laughs> video oldu ama malumunuz en başta söylediğimiz gibi birazcık yoğunluktan kaynaklı böyle bir şey yaşandı. Bahar'ın bu bölümü için bu videomuz bu kadardı. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi bize aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.